Beraberlik elde ettik. on gol attık, beş gol gördük filelerimizde. İlk mücadelemizde Hollanda'yı dört iki mağlup etmeyi başarmıştık Mart ayında. İkinci maçımızda Norveç'i İspanya'da üç sıfır yendik ve üçüncü maçımızda Letonya ile üç üç berabere kaldık. İşte gruptaki puan durumu da. İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Sağ tarafa da deplase oldu. Cengiz kaleyi gördü, şut çekecek. Vurdu Cengiz, gol! Gol, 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 gol! Muhteşem vuruyor topa. Cengiz Ünder fırtınası. Topun ağlara gidişi. Dokuz Kenan vuruş kaleye, top dışarı gidiyor bu arada yardımcı hakem. Offside bayrağını kaldırdı. Okay ve Altay baskı altında. Altay son anda uzaklaştı şansı. Cengiz içeri yöneldi. Pası verdi. Kaan'ın vur. Biraz Kenan da orada. Burak. Ters tarafa açılıyor top. Etti. Üzerine gidiyor rakibinin. Zeki de destek verdi. İçeri girdi. Cengiz vurdu yerden, top kalecide Mijatovic'te. Mijatovic içeri gönderdi. Tehlikeli bir atak. Vuruş. Son anda Kaan. Durdevic'i engelleyen isim oldu kanat. Atak yönü Karadağ'da. Uzaktan şut Altay ikinci hamle aldı. Bir an sektirir gibi oldu. Durdevic. İşaret geldi. Burak geldi. Burak vurdu, üzerine gidiyor kaleci Mijatovic'in. Burak'ın vuruşu Mijatovic.